Asgari ücret görüşülmeye başlandı. İlk toplantı yapıldı. İkinci toplantı 15 Aralık'ta yapılacak.
Evet.
Sonra 3 ve 4'te de zaten rakam belli olacak ama asgari ücret hepimizi ilgilendirdiği kısmıyla birkaç madde çıkarttı arkadaşlar. Tazminat miktarını bir kere etkiliyor. Yani maaşın dışında tazminat miktarı ve tavanı artacak biliyorsunuz Ocak'tan sonra. Tazminat tavanı var. İş görmezlik ödeneği rapor paralarına zam gelecek. Asgari geçim indirimi ki 25 milyon memurlar da dahil daha fazla çalışanın aldığı bir para eş ve çocuk durumuna göre. Onlar da artacak. Yeni AGİ geliyor. İşsizlik maaşı biliyorsunuz brüt asgari ücrete göre belirleniyor. En azı %40, en çoğu da %80 oluyor. Dolayısıyla asgari ücret arttığında işsizlik maaşı da artmış olacak. Bir sayfamız daha vardı. Tabii borçlanmalar artacak bu noktada. Yine kısa çalışma ödeneğinin alt seviyesi, doğum askerlik borçlanmaları artıyor ki orada %32'sini ödüyor. Bağkur isteğe bağlı gündelikçi primleri artıyor. Evet. Genel sağlık sigortası primi asgari ücretin %3'ü ödenecek. Kısa çalışma ödeneği şu anda alıyor arkadaşlarımız. Brüt asgari ücretin %60'ı en düşüğü, en yükseği de %150'si oluyor ki brüt asgari ücret arttığında o da artacak. Sosyal yardımlara gelir sınırı asgari ücretle birlikte artacak. Yani sosyal yardım
Bütün bunlar asgari ücrete göre hesaplandığı için bunlarda da değişiklik olacak.
doğru. Artışlar olacak. O yüzden de
Yani dolayısıyla hani birisine verilen en alt düzey maaş anlamı taşımıyor sadece.
doğru. Zaten o anlam taşımaması lazım. Yani devlet diyor ki bundan daha az maaş veremezsin anlamı taşıyor ama bizde nedense bu maaşı ver anlaşıldığı için asgari ücretlimiz çok.
<laughs>
Ama
Efendim işte biz gelirsek şöyle olacak, şu kadar yapacağız filan diyor bazı muhalif çevreler.
tabii o mümkün mü bilemiyorum. Hani gönül tabii istiyor ki şimdi 10 bin lira olsun asgari ücret. Ama asgari ücretin iki tarafı var. Bakın her şeyi etkiliyor.
Evet.
Bir işçi tarafı var doğru ama bir de işveren tarafı var. Rekabet var, üretim maliyeti var. O asgari ücretin bir maliyeti var.
Sonra asgari ücret devlet bir hakem.
Doğru. Aynen o komisyonda bir hakem.
Şimdi burada yani sen gelirsen neye göre vereceksin? Öteki taraflarla konuştun mu?
<laughs> Aynen.
Devlet hakem yahu.
Şimdi biliyorsunuz toplu sözleşmede memurun maaşı belirlenirken devlet hakem değil. Niye? Devlet orada kamu işveren. Yani patron devlet ama burada hakem, işçi ve işveren karşılıklı bunu görüşüyorlar.
Evet. Ha mesela ben kendisine ekonomist diyen bazı böyle ismi kalabalık, ünvanı kalabalık tipler var. Oradan buradan mezun olanlar filan. Çok takipçileri falan var sosyal medyada. Diyor ki işte şöyle olur. Evladım, oğlum, işverenle konuştun mu? O verecek bu maaşı. Devlet hakem burada. Devlet belirlemiyor.
Doğru.
İşçiyle işveren birlikte oturuyorlar, pazarlık yapıyorlar. Devlet burada hakem. Sen işverenle konuştun mu?
Aynen.
O parayı verebilecek mi bakalım? Ha?
Doğru. Yani burada sadece işçi tarafı değil, işveren tarafı da düşünülüyor.
Tabii da var.
İstihdamın korunması da gerekiyor. Ülkenin ekonomi gerçekleri de o masaya geliyor. İnşallah herkesin mutlu olacağı bir yüksek rakam çıksın.
Erken öde kazançlı çık.
Bu önemli, hemen anlatayım bunu. Çünkü şimdi doğum ve askerlik borçlanması var erken emeklilik için. Bunu yapıyorsunuz. Bu neye göre, az önce söyledim. Brüt asgari ücrete göre yapılıyor. Brüt asgari ücret de yılbaşında artacağına göre bu ay yaparsanız karlı çıkacaksınız. Hani bizim bir matematik hesabımız vardı. Yani enflasyonun 3-4 puan üstünde oluyor son 10 yıla baktığınız zaman asgari ücretin artışı. O da 15 olduğunu düşünelim diye bir rakam çıkarttı ki daha fazla olabilir. 18 ay askerlik borçlanması şu anda 16.951 lira yaparsanız eğer. Yeni asgari ücret ile tahmini yani %15 artarsa 19.494 liraya çıkacak ki 2542 lira daha fazla vereceksiniz. Yani bu ay askerlik borçlanması yaparsanız ocağa göre 2542 lira cebinizde kalacak. Doğum borçlanması yaparsanız ki 24 ay bir çocuk için o da 22.602 lira şu anda. %15 artarsa 25.992 lira oluyor ki 26.000 lirayı buluyor. Cebinizde de 3.400 liraya yakın bir para kalacak. Yani imkan varsa bu fırsattan faydalanalım.
Faydalanmak